Merhabalar. Yeni bir video ve yeni bir konuyla karşınızdayım. Hiçbir projesi olmayan, Batı'ya boyun eğmek ve IMF'ye teslim olmak dışında bir planı bulunmayan muhalefet uzun zamandır ekonomi üzerinden algı operasyonu yürütüyor. Bir yandan tüm dünyayı etkisi altına alan zorlu bir salgın sürecinden geçiyoruz. Bir yandan birçok terör örgütüyle mücadele ediyoruz. Bir yandan da ekonomik saldırılarla boğuşuyoruz. Çok övülen Avrupa ülkelerinden kaçı böyle bir mücadeleyi yürütebilir? Bağımsız bir dış politika izlediğimiz, haklarımızı çiğnetmediğimiz, dünyada ve bölgemizde oyun kurucu haline geldiğimiz için ekonomik saldırıların hedefindeyiz. Suriye, Irak, Libya, Katar, Karabağ ve Doğu Akdeniz'deki kararlı duruşumuzdan rahatsız olanlar ekonomik saldırılarla ülkemizi hedef alıyor. Enerji projelerimiz, kalkınma hamlelerimiz, altyapı yatırımlarımız ve yerli silahlarımızı üretmemiz birilerini rahatsız ediyor. Onca zorluğa, onca saldırıya ve ihanete rağmen Cumhurbaşkanımız liderliğinde küresel bir güç olma yolunda ilerliyoruz. Türkiye'nin yükselişini durdurmak için her yolu denediler. Vesayet odakları saldırdı, tüm saldırılar püskürtüldü. Terör örgütlerini maşa olarak kullandılar, başları ezildi. Darbe girişimleri tezgahlandı, tamamı başarısızlığa uğratıldı. Ne yaptılarsa muhalefetin değeri artmadı. AK Parti'yi zayıflatmak ve muhalefeti güçlendirmek için ekonomik teröre başvurdular. İktidara zarar verme yolunda her şeyi mübah gören CHP ve İYİ Parti ekonomik terörden prim sağlamak için birbiriyle yarıştı. Amerika haksız ve hukuksuz şekilde Türkiye'ye ambargo uyguladı, ekonomimizi hedef aldı. CHP ve İYİ Parti AK Parti'yi suçlayarak siyasi rant elde etmeye çalıştı. Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye'de can ve mal güvenliği yok diyerek Türkiye'ye turist ve yabancı yatırımcı gelmemesi için çırpındı.
Benim can ve mal güvenliğim yoksa yabancı sermaye niye gelsin başka? Niye gelsin yabancı sermaye? Yabancı sermayenin gelmesi için diyecek ki ben Türkiye'ye giderim, yatırımı yaparım, haksızlıkla karşılaşırsam giderim mahkemeye başvururum, hakkımı ararım. Şimdi hiçbirinizin, bir daha söylüyorum, hiçbirinizin ve hiçbirimizin Türkiye'de can ve mal güvenliği yoktur. Nokta.
Sabah akşam diktatörlük var yalanıyla Türkiye'yi kötülediler. Terör örgütü PKK iş makinelerini yakıp Güneydoğu'da yatırım düşmanlığı yaptı. Yerli ve yabancı yatırımcıya sürekli korku pompalayanlar bir yandan da AK Parti'nin ekonomiye katkı sağlayacak her projesine karşı çıktı.
Nükleer santrallere karşı çıktılar. Kanal İstanbul'a karşı çıkıyorlar. Doğalgaz aramamızı dahi eleştirdiler. Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz rezervi bulundu, alay ettiler.
Sen Karadeniz'de kime şov yapıyorsun?
320 milyar metreküplük küçük bir 320 milyar metreküplük küçük bir Karadeniz'de bir doğalgaz alanı.
320 çıkınca üzerinde konuşulmaya bile değmezdi.
Gazın, gazozun gazı uçtu açıkçası.
Türkiye'nin Karadeniz'de bulduğu doğalgaz dolar kuru üzerindeki baskıyı arttıracak. Dolar kuru üzerindeki baskıyı arttıracak.
Yani 320 milyar metreküp bir doğalgazla değiştirseniz değiştirseniz sinemada sandalye değiştirirsiniz. Sinemada sandalye değiştirirsiniz.
Mesele hani gazın ne kadar derinde bulunduğu, ne kadar kolay çıkarılabiliyor olması. Çünkü hani işin astarı yüzünden pahalıya geliyorsa bir anlamı kalmış olmuyor.
Karadeniz'de bir işte gaz alarak, milletin de gazını alarak falan böyle bir yola giriyorlar.
320 milyar metreküp burada gaz varmış yokmuş geleceğimiz açısından büyük bir aydınlığı göstermiyor.
Sayın Erdoğan'ın müjdesi maalesef fiyasko çıktı. Yani olmadı. Bu bir müjde falan değil.
Doğalgaz bulmak bir mesele değil arkadaşlar. Doğalgazın ne kadar feasible olduğu bir mesele. Ne kadar feasible olduğu bir mesele.
Doğalgaz.
Yerli otomobil tanıtıldı, karalama kampanyası başlattılar. Son olarak da 128 milyar dolar yalanıyla rezilce ekonomiyi hedef aldılar.
Nereye gitti? Nereye gider? Nereden gelir? O bilgilerin üstüne bir tahminimiz var. Ama şimdi söylersem kendi sorduğumuz soruyu kırmış olurum.
Mesela diyelim ki 128 milyar dolar tabii ki kaybolmadı. Sonuçta Türk lirasına çevrildi.
Hayır, olmaz.
Döviz rezervimiz gitti ama.
Bir kere onu söyleyeyim.
Şimdi
Kaybolmaz yani barış. Girersiniz Merkez Bankası bilançosunu okumayı bilen insanlar efendim, o açarlar internet sayfaları pır pır pat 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 dolar alımları satımları nasıl olmuş, ne zaman olmuş, kaçtan almış, kaçtan satmış görünür. Her iş kayıt altındadır. Bu devletin kayıtlarında vardır, mutlaka var yani.
Gerçekler net bir şekilde açıklanmasına rağmen ısrarla yalana devam ederek Türkiye ekonomisine adeta savaş açtılar. İftiralarla ekonomiyi hedef almak siyaset değil, ihanettir. Teröriste terörist demeyen HDP ile ittifak yapan Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener ekonomik teröre de mesafe koymuyor. Erdoğan gitsin de ne olursa olsun mantığıyla hareket edip ekonomiyi dinamitliyorlar. Üstüne bir de algı operasyonu yapıp oy devşirmeye çalışıyorlar. Ekonomiye zarar verecek her olayı destekleyen bir muhalefet yerli olabilir mi?
Ekonomiye fayda sağlayacak her projeye karşı çıkan bir muhalefet milli olabilir mi? Yabancı istihbarat örgütlerinin kurguladığı, CHP'nin kışkırttığı gezi olaylarında ortalığı yakıp yıktılar. Türkiye yüzlerce milyar dolar zarara uğradı ve utanmadan hala ihanetle gurur duyuyorlar. PKK'nın gerçekleştirdiği Hendek teröründe Doğu ve Güneydoğu'da birçok şehirde milyarlarca dolar zarar meydana geldi. Devlet teröristlerin yakıp yıktığı yerleri tekrar ayağa kaldırdı. CHP, İYİ Parti ve HDP ittifak halinde. Ekonomiye en büyük zararı verenler aynı ittifakta toplandı. Bir de utanmadan ekonomi üzerinden rant sağlamaya çalışıyorlar. Özetle bizdeki muhalefet gece kurtla sürüye dalıp gündüz çobanla yas tutuyor. Algı operasyonlarıyla ekonomi üzerinden oy devşirmeye çalışan Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener ekonomimizin baş düşmanıdır. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.